Dünyaca ünlü sanatçı Elvis Presley'in kızı ve sanatçı Burhan Çaçan geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de kalp rahatsızlığı geçirdi. Peki son dönemde yaşanan kalp krizi artışlarının ya da rahatsızlıkların nedeni ne? İzleyelim.
Göğüs ağrısı kalp krizi sırasında en önemli şikayetlerden, en önemli belirtilerden bir tanesidir.
Kalp krizi vakaları arttı.
Ağrının süresi, yayılımı, birlikte eşlik ettiği bulantı, kusma, baş dönmesi bunlar son derece önemli.
Peki krizin belirtileri neler?
Eğer ağrı göğüste baskı yapar tarzda sol kola, sağ kola, çeneye, sırta doğru yayılıyorsa bu kalp için son derece önemli bir ağrı.
Kalp uzmanlarına göre son zamanlarda gençlerde bile sürpriz kalp krizi ataklarına rastlanıyor.
Ama eğer ağrı noktasal tarzda böyle basmakla ağrı artıyorsa, azalıyorsa veya sağa sola dönmekle ağrı pozisyonla birlikte değişiyorsa buna daha çok kalp dışı ağrılar, kas ağrıları diyebiliriz.
Salgın döneminde kalp sorunları ile ilgili sağlık kontrollerinin aksatılması da nedenler arasında.
Ancak şunu unutmamız lazım, her ağrı bazen birbirini taklit edebiliyor.
Peki dikkat edilmezse sonucu ölümcül olan kalp krizleri nasıl anlaşılır?
Sizin tamamen atipik dediğiniz ağrının altında ciddi bir kalp problemi çıkabilir. Bu yüzden de eğer sigara varsa, kolesterol yağlar varsa, genetik yatkınlık varsa mutlaka bir kalp grafisi çekip, ekokardiyografi çekip kalple ilgili bir problem var mı diye enzimlerin değerlendirmesinde fayda var.